Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'teyiz. Sizlere bugün 3+1 ters dubleks 2 tane daire tanıtmaya geldik. Hemen bu taraftakinden başladık. 3+1 köşe konumda ters dubleks fiyatımız 7,5 milyon. Diğer köşedeki olan fiyatımız da aynı özellikle fiyatı 6 milyon 750 bin lira. Akbük'ün ne tarafındayız? Cem Ev'in üst tarafında elit bir site içerisinde. Toplamda 3 bloktan oluşan 35 adet dairemiz var. Sitenin metrekaresi de 3800 metrekare arkadaşlar. Her bloğun önünde kendine ait güzel bir havuz alanı, otopark alanı ve çocuk oyun parkı alanı var. Bu hiçbir sitede, Akbük'te hiçbir sitede yok arkadaşlar. Ve önümüz tamamıyla kapanmaz sonsuz bir deniz manzaralı arkadaşlar. Baktığımızda da bölge olarak da Cem Evi'nin üst tarafındayız. Yani bu bölge açıkçasına Cemevi bölgesi diye geçer. O bölgenin üst tarafındayız. Buradan şehir merkezine 2 kilometre mesafede, buradan 1,5 kilometre mesafede şu görmüş olduğunuz plaja Akbük'ün en güzel girilebilen plajlarından biri arkadaşlar. Ve aşağıya indiğinizde soyunma odaları, duşakabinler, restoranlar, kafeteryalar, yani ailenizle vakiti aşağıya inmeye gittiğinizde rahatlıkla gününüzü dolu dolu geçirebileceğiniz bir bölgedeyiz arkadaşlar. Biz şimdi üst kattan salon mutfak alanının olduğu yerden açılış yaptık. Güzel bir teras alanımız var. Tabii burayı ileride siz aldığınızda o elektrik panjurlardan kapatırsanız sabah akşam burada çok güzel bir vakit geçirebilirsiniz. Hemen şurada bir depo ardiye alanımız var. Evimiz akıllı sistemli otomatik panjurları var. Amerikan mutfaklı zemin kattan çelik kapının olduğu yerde 3 odamız var. Burada da bir salon mutfak alanımız var. Buraya kendinize böyle yemek masanızı koyabileceğiniz bir mükemmel bir alanımız var. Karşısı devlet ormanı, yeşil alan. Önümüz tamamıyla Akbük'ün sonsuz bir deniz manzarası var. Saklı Adası'na kadar, Kapris Otel'e kadar, Çukur Mevkini, yani Ege Yıldızı'na kadar gözüken bir deniz manzaramız var arkadaşlar. Şimdi şurası çok sıcak. İçeriye doğru girelim yavaştan. Bakın böyle bir salon alanımız var. Salondan dahi TV tesisatınızı kurduğunuz yerden arkadaşlar muhteşem şekilde bir deniz manzaramız var. Hemen L şeklinde bir mutfak alanımız var. Şöyle baktığımızda arkadaşlar manzara seyredenler, ben geldiğimde tatilimi yapayım, yoğun bir site içerisi olmasın, herkesin havuz düzeni olsun, otopark düzeni olsun, çocuk oyun alanları belli oluyorsanız da bu siteyi tercih edebilirsiniz. Bu site içerisinde de şu an aynı blokta bu köşede 7,5 milyon, hemen diğer köşesi de 6 milyon 750 lira. Tabii ki buranın deniz manzarası biraz daha iyi arkadaşlar. Otomatik panjurlu pimapen alanımız var. Burada çok güzel bir mutfak alanımız var. Siyah, beyaz. Ben bugün niye böyle siyah siyah diyorum. Siyah beyaz tezgahlarımız var arkadaşlar. Timstone tezgahımız, hemen bulaşık makinesi, üçlü davlumbaz alanımız. Burada güzel bir evi alanımız. Bol bol çekmecelendirilmişler. Güzel de bir salon mutfak arasında da adabar kurulmuş. Şimdi biz bu merdivenden aşağı ineceğiz. İnmeden önce bir banyo WC alanımızı gösterelim. Evimizin içerisinde iki banyo, iki WC var arkadaşlar. Şimdi üst kattayız. Bakın çatı olmasına rağmen yine yükseklik. Yani benim boyum şeyimi vurmuyor arkadaşlar. Bu tarafta duşakabin alanımız, çamaşır makinesi alanımız, geniş bir lavabo alanımız var. Hemen burada da klozet alanımız var. Yani şunlar da sanki böyle dolap kapağı gibi geldi ilk başta. Böyle güzel bir farklı bir seramik kullanılmış arkadaşlar. Güzel bir evin içerisinde 3+1 villa tadında köşe konumunda güzel bir daire arkadaşlar. Ters dubleks. Şimdi aşağıya doğru inelim. Öncelikle bir çelik kapının olduğu yere doğru gidelim. Orada güzel bir vestiyer dolabımız var, dresörümüz var, akıllı ekran panelimiz var. Ondan sonra size odalarımızı tek tek tanıtalım. Evet Adem Bey, şöyle yavaştan geriye doğru git. Bakın güzel bir koridor alanımız var. Evin içerisi tamamıyla zaten lamine parkeyle döşenmiş. Çelik kapımız güzel arkadaşlar. Hemen baktığımızda da işte böyle bir kamelya alanlarımız var. Su depo, yedek su deposu tanklarımız var işte. Bölgesi güzel arkadaşlar. Yan taraftaki sitede biraz otopark ve havuz problemi var. Bizim öyle bir problemimiz yok. Şimdi girişteyiz. Burada güzel bir dresörümüz var. Hemen buraya ayna takılmış. Burada ekran, akıllı ekran panelimiz var. 3 kapaktan oluşan bir tane vestiyer dolabımız var arkadaşlar. Böyle geldiğimizde güzel bir koridorumuz var. Hemen bakın burada bir WC duş alanımız var. Ama sizlere önce şu odadan, ya bu odadan, sağdaki odadan başlayacağım. Bir arka cepheye doğru bakan bir tane odamız var arkadaşlar. Salon, mutfak ve iki odamız şu an muhteşem şekilde deniz manzaralı. Burası da çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Elektrik aboneliği olmadığı için de panjurları açamadık. Böyle bir 10 metrekarelik bir oda alanımız var. Şimdi ikinci odamız da burası. Bu odaya tekrar geleceğiz. İsterseniz bana 2 artı 1 yeter derseniz de evi 2 artı 2. Şöyle bakar mısınız? 2 artı 2 de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir deniz manzaramız var. Bakın buradan Akbük'ün muhteşem şekilde koyunu görebileceğiniz bir deniz manzaramız var. Ufak bir açık balkon alanımız var. Yine zeminimiz laminat parke, otomatik panjurlarımız ve sağ tarafta da bir tane güzel bir pimapenimiz var arkadaşlar. Burası da yaklaşık olarak bir 20 metrekare. Yani isterseniz burayı salon olarak da kullanabilirsiniz. Eğer iki oda bize yeter diyorsanız üst tarafı da mutfak tarzında oturma alanı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yine burada bir odamız var. Zemin katta 3. odayı geziyoruz arkadaşlar. Burada da yine bir manzaraya doğru konumlanmış bir yatak başlığımız var. Böyle bir müthiş bir deniz manzarası var. Ya bir gözün gördüğün arkadaşlar, kameradan size yansıtamıyoruz. Kameradan uzak açılar biraz daha şeyli gözüküyor. Yerine gördüğünüzde masmavi suyumuzu, masmavi böyle doğal yeşil alanlarımızı görmüş olacaksınız. Yani yatak başlığınızı bu şekilde dizayn edersiniz. Buraya bir 3 kapaklı gardırop koyarsınız. Yanına birer tane komodin koyarsınız. Metrekaresini ona göre dizayn edilmiş zaten arkadaşlar. Burada da şimdi tekrar bir lavabo alanımız, bir tane klozetimiz, bir tane de duş alanımız var arkadaşlar. Merdiven altına doğru yapılmış tek taraflı duşakabin arkadaşlar. Burada krevetin klozet alanı, burada da güzel bir lavabo alanımız var. Güzel bir daire. 3 artı 1 ters dubleks arkadaşlar. Köşe konumda. Aynı konumda tekrar bir tane daha 6.750'ye yerimiz var. Bir tane daha 7'ye doğru 7,5 milyona yerimiz var arkadaşlar. Güzel bir eli site içerisinde aile sitesi arkadaşlar. Bakın buradan tek bir yolla aşağıya indiğinizde Akbük'ün Ne bileyim şu sahil hattımız çok güzel. Biz de ailecek o alanlara gidiyoruz genellikle. Çok güzel. Kumsalı çok güzel. Duşakabin alanları var. Restoran, kafeterleri çok güzel. Sırtımızda doğa açıkçası. Güzel bir konumdayız. Fiyatımız 7,5 milyon. Canı gönülden hayırlı olsun alıcısına. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Videoya lütfen beğeni, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.